Anne yürü gidiyoruz.
Azize ne oluyor?
Hadi yürü, bu evde artık bir dakika daha kalamayız.
Babam yine yapacağını yaptı babaanne. Silahsız masum vatanseverlere saldırdı. Üstelik aralarında annemle ben de vardık.
Anne kalk diyorum, Cevdet gelmeden gitmemiz lazım.
Nereye gideriz kızım? Askerler salmaz ki.
Bilmiyorum ama başka çaremiz yok. Ver onu bana.
Tamam, tamam yavrum, tamam Azize.
Demek gitmeye karar verdiniz. Azize, size yardımcı olmak isterim. Hepiniz birden giderseniz dikkat çeker. Siz önden gidin, ben gerisini halledeceğim.
Tamam sağ ol.
Hayır, bu eve gelmeniz baştan hataydı lakin dinlet.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bir şey yapmıyorum. Eşyalarımı toparlıyorum.
Sebep?
Gideceğiz çünkü buradan. Sen de toparlansan iyi olur.
Benim gitmeye hiç niyetim yok.
Sana soran da yok. Sen evlenip kendi evine gideceksin.
O kadar emin olma küçük hanım.
Küçük hanım deme bana, sinir oluyorum şu lafa.
Aman tamam be. Annem nerede? Babaannem falan.
Bilmiyorum, git bak.
Ne oldu? Sen bugün gösterdiğiniz temaşa işe yaramadı diye mi üzülüyorsun?
Abla bak git, elimden bir kaza çıkacak yoksa.
Allah Allah. Senin dilin çok uzadı bakıyorum. Ben senin ablanım. Haddini bil.
Benim ablam olacaksan ablam gibi davranacaksın o zaman. Süprüntü gibi kapı baca gezmeyeceksin.
Sen küçükken benden yediğin dayakları çabuk unutmuşsun bakıyorum küçük hanım. Ben ne istersem onu yaparım. Sen de bana süprüntü falan diyemezsin. Sen memleketçilik oynuyorsun diye kendini koca kadın mı zannediyorsun ha? Sen daha küçücük bir kızsın. Unutma bunu.
O kadar insan ölüyor. Zulüm görüyor. Hiç mi üzülmüyorsun?
Sizin yüzünüzden, onlara boş ümit verdiğiniz için, direndikleri için. Direnmeseler, paşa paşa kabullenseler, ortada zulüm falan da kalmayacak zaten.
Neyse ben acıktım. Gidiyorum.
Zıkkım ye. Kabullenmeyeceğiz işte. Kabullenmeyeceğiz. Görecek onlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.